Arkadaşlar selamlar. Videoya başlarken en doğru cümleyi hemen kuralım. Beşiktaş bizi paspas etti. Nasıl paspas etti? Şimdi onu konuşalım. Nasıl hak edilmiş bir mağlubiyet? Şimdi onu konuşalım. Ben videoya başlarken siz de like atarsanız kanalın gelişimi açısından çok faydalı olur. Siz like atarken ben de şimdi size bu rezalet nasıl geldi bunu anlatayım. 2 aydır sezon bittiğinden beri 2 ay mı oldu kaç ay oldu? Hiçbir şekilde transfer çalışmaları tamamlanmadı. 2 tane topu topu adam alacaklar. 2 aydır bu gerçekleşmedi. Biz de dedik ki sezon biterken daha bu transferleri yapın ki önümüzdeki sezona hazır olsun her şey. Sen hala yok onu mu alalım, yok bunu mu alalım, orta sahaya o mu gelecek, bu mu gelecek, bu şu mu gidecek. Senin orta sahaya alacağın adam bir De Bruyne değil yani. Bu kadar abartmanın her gün her gün yarın olacak, işte öbür gün ona bakacağız. Ondan görüştük de olmadı, bundan görüştük de olmadı, şundan. Senin elinde tel tel dökülen futbolcular var. Bu sezona bir kere bunlarla başlamaman lazım. Ben şimdi buradan bütün bu izleyen arkadaşlarıma sorayım. Berkan Kutlu'dan zerre kadar ümidi olan var mı? Yunus Akgün'den zerre ümidi olan var mı? Kerem Aktürkoğlu'ndan zerre ümidi olan var mı? Hakim Ziyech'ten zerre kadar ümitli olan var mı aranızda? Ya bu adamlardan Galatasaray'a fayda gelmeyeceğini ben adım gibi eminim. İşte meydan sahada da zaten görünüyor. Hakim Ziyech bugün ayağına aldığı her topu rakibe verdi. Bak hepsini ama. Bir tane belki bize tutan pası yoktur. Aktürkoğlu ilk yarı boyunca bana göre sahanın en kötüsüydü. Geçen sene bıraktığı yerden devam ediyor. Berkan Kutlu'nun zaten yorum yapmak bile istemiyorum onunla ilgili. Ve Nelson'a gelelim. Her sene başı bunu yapıyor. Geçen sene Şampiyonlar Ligi ön elemesinde ayağa kaydı gitti adama golü attırdı. Bu sene daha 10. saniyede gitti golü yedirdi. Gene aynı şekilde sezona başladı. Şimdi bunlara güvenip de nasıl sahaya süreceksin? Bir de bu var. Bir de işin bu kısmı var. Abdülkerim Bardakçı, Gedson Fernandes'in penaltı pozisyonunda amacın ne yani? O nasıl bir topa girmek ceza sahası içinde? Kılına değsen penaltı verecek. Sen adama bodozlama dalıyorsun. Bir de senin tecrübende bir oyuncunun yaptığı iş, yani olacak iş mi bu şimdi? Yani maalesef Galatasaray'da korktuğumuz her şey oldu ve iyiye giden hiçbir şey olmuyor belli ki. Olmayacak da benim gördüğüm kadarıyla. Yani bu yönetim anlayışıyla, bu aciz anlayışla hiçbir şey olmaz. Hiçbir adım ilerleme ihtimalimiz söz konusu dahi değil. Daha da geriye gider. Göreceğiz. Allah kısmet ederse. Aynen de öyle olur. Gerçekleri söylemek lazım. Beşiktaş birkaç bir transfer yapmış falan. O haliyle bile seni paspas etti. Bak o haliyle seni paspas etti. Bir Beşiktaş işte bir stopere bir adam almış. Gedson biraz güçlenmiş. Sağda Rashica koşuyor moşuyor. Immobile forvette geleni atar. İşte bak bütün işleri, taktikleri bu olan takım seni bu taktikle yendi. Ben bıraktığımda 3-0'dı. Sonra kaça gitti bilmiyorum. Sonu kaç olmuştur bilmiyorum. Ama gerçekler tamamen bunlar.
Berbat bir futbol. Berbat bir teknik idare sağ kenarında. Mesela Mertens'in çıkıp Batshuayi'nin girmesini anlayan var mı? Daha da orayı komple onlara verdik. Yunus Akgün Zaha'dan önce nasıl oyuna giriyor ya? Ya bu Yunus Akgün Zaha'dan daha mı iyi futbolcu abi yani? Hani daha fazlasını mı Galatasaray'a verecek? Bak soruyorum. Yunus Akgün Zaha'dan daha mı iyi? Niye onu oynatıyorsun? Ama maalesef demek ki hocanın da bir bildiği var. Bütün gün bunlarla antrenman yapıyor. Görüyor demek ki bir şeyleri. Zaha'da o kadar hiçbir şey yok ki demek ki Yunus Akgün'ü bile kesemiyor. Tamam, sözün bittiği yer bu. Orta sahaya çok çok her şeyi değiştirecek bir adam lazım ve bu kesinlikle 10 numara değil. O asla 10 numara pozisyonu değil. 6 ya da 8 numara orta sahaya. Bu arada gol sesleri geliyor. Herhalde 4'ü 5'i falan da yedik, bilmiyorum. Neyse, çıldırmak delirmek de istemiyorum. Sağ bek ne bana göre ne olduğu belli değil. Bak işte yok mesela bak. Yok, nerede bu adam ya? İyi, hani hazırsa oynuyorsa gelsin oynasaydı. Niye yok bu adam? Ben size söyledim. Sağ bekte Kaan Ayhan'ı izleyeceğiz. Bu kadar net. Buna emin olun. Sol bekte de Köhn havlu atacak. Bak lig başlasın. Çünkü belli yani, ben bunların hepsini geçen sene de söyledim. Bu sene de söylüyorum. Mauro Icardi garibim. Hiç sırf topla buluşma adamı sıfır. Top gitmiyor ki adama. Böyle bir durum vardı. Barış Alper niye ikinci yarı oyuna girdi? Kimse anlamadı. Niye ilk yarı oynamıyor? Ben de anlamadım. Hiç kimse anlamadı. Sonuç olarak Beşiktaş tamamen hak ederek Galatasaray'ı yendi. Galatasaray bana göre en az 5 transfer ihtiyacı var. 50 kere söyledim. Ama ilk 11 oynayacak sağ bek, ilk 11 oynayacak sol bek, ilk 11 oynayacak 8 numara ve ilk 11 oynayacak bir tane daha kanat oyuncusu. Hadi 4 tane diyeyim. Kesinlikle bunlar şart ama buna hiçbir tanesi olmuyor. Daha bir tane yaptıkları transfer hiç kimsenin ne olduğunu bilmediği, böyle söylemek de istemiyorum, ne ödüğü belirsiz bir sağ bek. Gencecik bir oğlan, ne verecek kimse bilmiyor. Bakalım hep birlikte inşallah izleyeceğiz, göreceğiz. Çok uzatmak istemiyorum. Habire gol sesleri geliyor. Çıldıracağım. Delireceğim. Bakalım kaç kaç bitti maç. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.